Sonuç olarak da büyük birader dedemi vurup öldürüyor. Dedem öldükten sonra bir sürü işkenceye maruz kalan Winston'ın tamamen beynini yıkıyorlar. Serbest bırakılan Winston beyninin yıkanması sonucu çok sıkı bir büyük birader fanı ve hayranı oluyor. Mitinglerde dans ediyor, bağırıyor, çağırıyor, sokak röportajlarında muhaliflere vatan haini diyor. Ekonomi kötü diyenlere çıkar lan telefonunu diyor. Tabii bir gün Winston Julia ile karşılaşıyor. Winston Julia ile oturup sohbet ediyor. Bu sohbette öğreniyor ki aslında tek hain Winston değildir. Julia da işkencelere dayanamayıp Winston'ı satmıştır. Tabii ikisi de birbirine bu gerçekleri itiraf ettikten sonra ayağa kalkıp bir daha görüşmemek üzere ayrılıyorlar. Şimdi bu anlattıklarıma yalan anlatma, bize hikaye